Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için İyi Günde Kötü Günde dizisinin çok güzel yepyeni afiş karelerini sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. İyi Günde Kötü Günde dizisinin çok güzel bir konusu olacaktır. Sarp hayatının aşkı Leyla'yı yüzüstü bırakıp kaçmak zorunda kalmış ve sonra ise onun hayatına Melisa gelmiş, onu hayata bağlayan, aşık olmasa da onu hayata bağlayan kadın olmuş ve Melisa ile Leyla bir şekilde karşılaşıyor ve Leyla Melisa'nın düğününü organize ediyor ve çok müthiş kareler olacak ve çok güzel sevgi dolu, hatta karelerde göreceğiz, sahnelerde çok sevgi dolu sahnelerimiz olacak. Melisa ve Leyla'nın çekişmesi de olabilir. Sizler de izleyip muhteşem karelere şahit olabilirsiniz. Son 2 gün kaldı. Bakalım son 2 günde nasıl olacak? 2 günü iple çekiyoruz ve yepyeni bölümüyle İyi Günde Kötü Günde dizisi bizlerle buluşacak. Şimdilik ise hoşça kalın arkadaşlar. Takipte kalın.